Havada bulut yok, bu ne dumandır, bak ne de ölüm yok, bu ne figandır, şu Yemen elleri ne diyamandır, ah Yemen'dir, gülü çimendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnını değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedir'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Kışlanın önünde redif sesi var, bakan çantasına. Acep nesi var, bir cep kondurayla.
Bir nefesi var, ah o Yemen'dir, gülü çimendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Şu heda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?